Merhaba arkadaşlar, ben e, Mehmet. Bugün sizlere mükemmel bir oyunla karşınızda olacağım. Bugün e, Milan Galatasaray e, derbisi, derbi değil de Avrupa'da şampiyonluk e, maçında başlayacağız. E, şöyle ben başladım. Şöyle bir durdurayım oyunu. Hafif bir size bir e, özelliklerini ve e, D L S yirmi beşin nasıl oynayacağımı göstereyim. Arkadaşlar sabit oynayın, yani rahat oynayın. Nasıl rahat ediyorsanız ona göre, çok e, kasmadan diyeyim. Ona göre oynayın. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şu e, oyundan çık, çık derseniz arkadaşlar oyundan çıkarsanız ve karşı takıma üç gol, yani üç puan verirsiniz. Yani siz asla asla ve katiyen puan alamazsınız. Normal maçtaki gibi karşı takıma üç puan verirsiniz. Şu aniden oynatma, yeniden oynatma derseniz, yani şöyle bir grafik çıkıyor. At, e, tekrar kamerada tekrar veriyor arkadaşlar. Takım yönetimine geçerseniz takım işte buradan e, şeyleri değiştirebilirsiniz. Adam de, e, oyuncu değiştirebilirsiniz. Geri alabilirsiniz. E, buradan pozisyonu, e, pozisyonları yapabilirsiniz. Rolleri değiştirebilirsiniz. Mesela kaptan Harry Kane istiyorum. Bastoni olmuş. Harry Kane'i aldım. Penaltı Ronaldo mu? Harry Kane mi? Penaltı Ronaldo olsun. Serbest vuruş Harry Kane'e güveniyorum. Harry Kane seksen altılık. Daha bunu yanlış yaptık. Bunu serbest vuruş olarak değiştirelim. Sağ sol Batman'ı yaptıralım. Sağ, şeyde sağ kornerde ee, Bastoni'yi yaptıralım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir başladık biz. Milan güçlü takım ama arkadaşlar ben de güçlü bir kadro kurdum kendi içimde. Bunu da e, güzel olduğunu düşünüyorum. E, size ben konuşacağım diye arkadaşlar tam şey yapamadım. E, bu arada Taç Milan'ın şöyle bir Ziyech, Ziyech aldı bu arada. Hakim Ziyech Galatasaray oynadı. Ama maalesef işte ee, takımı onu ihraç etti. İhracat etti. Yani transfer etti diyebilirim. Neyse bu arada bir ben konuşurken bir gol attık. Harry Kane'in golüyle Ziyech'in mükemmel ortası. Harry Kane aldı. Harry Kane defansın hatası. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Arkadaşlar. Harry Kane. Harry Kane. Kaleci uzandı mı uzanmadı mı tam emin değilim. Ama şöyle bir bakalım. Şöyle Kaleci uzandı gibi geldi bana ama. Ha, eliyle temas oldu mu olmadı mı? Şöyle bir e, bakalım. Olmamış arkadaşlar. Tam böyle eliyle dokunacakken Harry Kane falso aldırmış. Bu arada arkadaşlar devre otuzuncu dakikadan sonra e, e, videoyu durdurup e, ikinci devreden başlatacağım. Niye derseniz yoksa çok uzuyor dakikalar ve siz sevmiyorsunuzdur eminim uzayan dakikaları. Bu arada serbest vuruş, sarı kart çıktı Harry Kane'e. Niye çıktı bilerek yaptım arkadaşlar. Yapmaya da bilirdim. Yani alabilirdim ama işte bazen eğlence olsun diye arkadaşlar e, fal yapıyoruz. Kane, Kane, Kane vurdu son anda kaleci. Hoppa, Diamond. Diamond Bastoni'ye gelmedi. Şuradan bir orta. Hemen uzaklaştırdılar. Menkeres. Hoppa. Vur. Hadi kaleci. Devleşti kalesinde. Arkadaşlar Bastoni. Bastoni'nin ortası yine geçmedi. Niye geçmiyor bilmiyorum. Ama geçmedi Rafa'dan. Neyse geçirdik. Ziyech. Ziyech tekrardan. Ziyech. Harry Kane'e mükemmel. Harry Kane. Ne yapıyorsun? Harry Kane ya. Ama işte direkten dönmesi müthiş bir goldü arkadaşlar. Böyle bir orta, böyle bir gol görmedim ben. En-Nesyri, Ziyech, En-Nesyri'de de görmüşümdür illa ki. En-Nesyri de güzel bir oyuncu arkadaşlar. Harry Kane yani arkadaşlar çok şaşırtan. Bu arada ilk yarı bitti. Durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben video çok uzamasın diye kısalttım biraz. Eğer tüm devreyi izlemek istiyorsanız mutlaka yorumlara ben tüm devreyi izlemek istiyorum yazabilirsiniz. Bu arada takip etmeyi ve yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli bizim için. Nasıl önemli? Şöyle anlatayım yani devamı için videolarımın beğeni ve yorum ya da e, abone ol videolarıyla müthiş bir e, size videolar mutluluk da atabilirim. Yani, yani mutlu mutsuz da atarım arkadaşlar yani daha çok. Niye mutsuz atarım? Yani bir geleceğim olsun diye, bir mutlu olayım yani beğeniyorlar diye. Neyse bu arada e, maçı bitti. İnternet sıkıntı olduğu için arkadaşlar e, parayı gösteremiyorum. Bay bay, görüşürüz. Mutlaka bu hani abone olmayı unutmayın.